Derdindeydik.
Şimdi akillere gerek yoktu diye bir açıklamanız yansıdı geçen gün basına.
Evet.
Akillere gerek yok muydu?
Bence gerek şundan yoktu. Halkımız iradesiyle parlamentomuza bu yetkiyi vermiş, her türlü yetkiyi vermiş. Beni temsil et demiş. Benim mutluluğumu, huzurumu, sağlığımı, can güvenliğimi sizler sağlıyorsunuz. Beni sizler yönetin diye seçmiş. Sandıkta seçmiş. Bizim parlamenter sistemimize göre olması gerekeni yapmış. Dolayısıyla 550 milletvekilimiz parlamentoda halkımızın iradesini alarak görev yapmakta. Ben bunu söylemek istedim. Yani orada 550 tane insanımız var, canımız var, canlarımızın canı var. Onlar orada görevdeyken bize ne görev düşebilir ki diye söylemek istedim.
Şimdi dört parti bir araya gelemedi anayasa konusunda, daha işte 48 madde geçirelim teklifi bile kabul edilmedi. Çözüm komisyonu biliyorsunuz kurdu, CHP, MHP üye vermedi. Ümitli misiniz hakikaten mecliste bu işin çözülebileceğine dair?
Sonunda mutlaka çözmemiz lazım. Niye? Çünkü hepimiz ülkemizi seviyoruz. Hani o 550 tane kardeşimin, arkadaşımın hepsinin ülkemizi çok sevdiğinden ben %100 eminim. Mutlaka çözüm hepsi istiyor. Fakat yöntemler farklı olabilir. Ama aklın yolu birdir. Mutlaka bir yerde uzlaşmak gerekecek. Bu ülkeyi onlar idare edecek ve bizler de onlara yardımcı olacağız. Yani
Şimdi son zamanlarda şimdi yine Hülya Koçyiğit'ten örnek vereceğim. Diyor ki işte elimde olsa yasaklayacağım ilk şey biber gazı. Şimdi siz de Gezi Parkı'na niye gitmediniz diye soranlara oraya gitsem gazdan ölebilirdim 10 dakika içinde gibi bir yanıt verdiniz. Şimdi burada şu da var mıydı biraz? Burada biraz aşırı güç kullanımı veya aşırı gaz kullanımı oldu mesajı da verdiniz mi aynı anda?
verdik tabii bir yerde zaman zaman bunun dozunun kaçırıldığı ortadaydı. Çünkü geçen gün birçok programda da gördüm. Bazı polislerimizin haleti ruhiyelerini anlatan bazı programlar gördüm. Onlar da insan ve dozunu kaçırdıklarını kendileri itiraf ettiler. Ve insan bunları duyunca çok üzülüyor. Onlar da insan ve insan insana zarar vermek istemez temelde, katiyen. Keşke bu olaylar hiç olmasa, yaşanmasa. Ama şöyle bir şey tabii, ben de Gezi Parkı'ndaki o masum çocuklarımızın, hatta benim torunum yerinde olan yavrularımızın duyarlılığına sahip olan biriyim kesinlikle. Fakat arkada 100-150 tane arabanın yakılması, kaldırım taşlarının sökülmesi onların işi değil yani, olaması, olması da mümkün değil.
Peki Victor Hugo'nun bir lafı vardır. Hoşgörü en iyi